Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Dur oğlum, ben yıkmıyorum lan, bunu yık, bunu yık, bunu yık.
Enerji, enerji ver o zaman, enerji ver lan.
<laughs> Tamam gel.
Enerji ver lan.
Arkadaşlar bugün bizim Sefa ve Mami'nin kameramanı Berkay'ın içinden geçeceğiz. Yorumlarda her zaman yazıyordu Mahmut Baba.
Evet.
Berkay'a pusu, kameramana pusu, Berkay'a pusu.
Evet.
Bugün onu gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Benim hep aklımdaydı zaten arkadaşlar. Geçen Mami'nin sakalını kestiğimiz videoda da zaten konuşma olmuştu. Ben bu konuşmalardan sonra daha çok hırslandım. Ne oldu?
Ne oldu baba?
Daha çok hırslan. Sen bu tarafa geç. Sen bunu geç, bu tarafa geç, bunu öldür sen.
Ben parçalayacağım mı lan bugün?
Bana vurma.
Tamam baba tamam.
Bugün kameraman Berkay'ın maalesef ki o güzelim saçları ne olacak Mahmut Baba?
Vallahi gidecek.
Gidecek.
Asker tıraşı gibi bir şey olacak. Baya kötü olacak. Şimdiden Berkay'a geçmiş olsun diyorum.
Berkay'ım
Kardeşim senin için üzgünüm. Yapacak bir şey yok.
evet, çok üzgün gerçekten.
Aynen.
Ben normalde Berkay saçlarına gerçekten çok önem, çok değer verir. Çok aşırı değer verir.
Bakım yağlar alıyor özel olarak.
Aşırı böyle bir şey yok. Bakkala bile çıkmaz saçını yapmadan. Berkay'ın saçlarını yiyeceğiz. Arkadaşlar normalde Berkay yıllardır kameraların önünde bile görünmüyor. Görünmek istemiyor. Plan kuracağız.
Burası Arif Boran kanalı.
He, aynen.
O yüzden kamerada eşek gibi görünecek.
Doğru. Evet.
Mahmut abi diyecek ki ben kendime kanal açtım. Kendime ait bir video çıkartıyorum diyecek.
Heh.
Berkay'ı kandıracak.
Mahmut Baba zaten şimdi biz bugün Berkay'la beraber videoya geçeceğiz, tamam mı?
Evet. Öyle mi?
Ben de şimdi zaten onu aramıştım. Burada olduğumu söyledim.
Tamam. Tamam.
Birazdan zaten kendisi de gelecek buraya.
Okey.
Damlar.
Ben önce tıraş olacağım, tamam mı dayı?
Tamam.
Ben tıraş bittiğinde zaten o gelmiş olur.
Sen tıraştan.
Mahmut Baba ben orada zaten tıraş olurken hani Berkay da çekiyormuşuz gibi.
Tamam. Tamam.
Hani Berkay da devamlı zaten biz hani buraya geliyoruz ya.
Yapıp. Aynen.
Berkay da işte tıraş ederken onu çekiyormuş gibi yaparken Berkay da o zaman başlayacak zaten.
Ya tamam, o iş kolay.
Yoksa anlar zaten.
O iş kolay.
He.
Bende. Sen bana bırak.
Hadi anlatmıyor
Anlar he.
Ben kimleri oturtturdum o koltuğa.
o zaman izletek.
He.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Sinan, Ömer, gerçekten diyorum bak, bir daha burada bir daha lan bağlarım bak, bir daha ayağa kalkarsan bak sizi bağlarım bak buraya.
Abi şu yanları alayım mı?
Bak. Bak tamam dur bir daha, tamam bu adam şimdi beni edecek, tamam bir dakika durun bekleyin siz.
Oğlum ben temizim, ben kötü bir şey yapmıyorum.
Konuşma, konuşma.
He, bekle. Tamam sen yap.
Kardeşim rahatsız olmuyorsun değil mi sen?
Ya yok, rahatsız olmuyorum da.
Ha, usta rahatsız olmuyor.
Rahat da tıraş edemiyorum.
Sinan baba, fondöten ver.
Rahat da tıraş edemiyorum.
Adam rahat tıraş edemiyorum diyor oğlum, manyak mısınız?
Fondöten montöten süreyim değil mi abi bak adama?
Oğlum fondü bir şey sürme lan.
Tamam.
Ha, Berkay geldi.
Gözünü seveyim.
Aha.
Ha, Berkay, şşş.
Aha geldi, sus sus sus.
Tamam. Ben de.
Bugün bayağı yakışıklı oldun ha.
Berkay'ım hoş geldin.
Oo, hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun abi?
Önce sen.
Berkay ne yapıyorsun? Hoş geldin kardeşim, ne yapıyorsun? Lan Berkay seni görünce
Hoş geldin.
Baba hoş geldin.
bak.
Abi ne yapıyorsun?
Bak Enes baba ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
Hoş geldin.
Abi nasılsın?
Hoş geldin.
<laughs> Hoş geldin bak.
Ne yapıyorsun baba?
Tamam kafam ağrıdı.
Ben vurmadım.
Ne çekiyorsun?
Ben vurmadım.
Berkay hoş geldin Berkay.
Resim neydi?
Lan.
Lan Berkay
Ne çekiyorsun? Selam verin.
Amına
Oğlum.
Mahmut abi YouTube kanalı açmış.
koydum seni. Bir adam.
Kardeş.
Ensem ağrıdı.
Berkay, Mahmut abi YouTube kanalı açmış. Video çekiyoruz Mahmut abinin kanalına.
Ensem ağrıdı.
Kardeşim ip var mı? Bir ip bulabilir mi?
Kardeşim Sinan Bey bir sessiz olmuşsun lütfen, rahatsız oluyor müşteriniz.
Ha.
Berkay.
Maşallah.
Ne abi?
Nerede Berkay?
Sen benim enseme niye vurdun?
Buradayım abi.
Ha.
Ben vurmadım.
Ben şimdi kardeşim yeni bir YouTube kanalı açtım.
Evet.
Arif'le bugün bir video çekme kararı aldık.
He lan kardeş.
Sağ olsun Arif kardeşim beni kırmadı.
He. Kırmam.
He, Allah razı olsun. Çok sevdiğim bir insan.
Başarılar kardeşim.
Ben de aynı şekilde.
He, bu arada Arif'cim dediğimiz gibi yapıyoruz her zamanki gibi.
Hı?
He.
Ya sen, ben oturuyorum, ben hiç karışmam. Şunu yap bunu yap demem daha belli.
Doğru. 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 Tamam.
Yani
Gereken hakkını veriyorsun sen.
Tamam.
o kafaya da fazla bir şey olacağını sanmıyorum ama.
Böyle izlenmez ki bu video.
Öyle bir kazımak lazım öyle.
Nasıl yüzünü? Beni mi?
Evet.
He, bırak şöyle.
Lan yok oğlum manyak.
Arkadan hafiften çizilsin lan.
Beni...
Sen bana yaptın ya.
Yok ya biz öyle sohbet muhabbet ediyoruz.
Kardeş özür dilerim.
Evet.
Tamam
Çok özür dilerim. Bir dakika özür dilerim Mahmut Baba.
özür dilerim.
Özür Mahmut Baba.
Özür dilerim.
Şunu.
Özür diliyorum ha.
Yok onu
Bak gel. Gel buraya, gel buraya ağam.
Tamam özür dilerim.
Gel buraya ağam.
hortum vereyim mi hortum?
Arkanı gel ağam, şöyle gel. Bu çocuk daha yoksa çok konuşuyor.
Tamam özür dilerim.
Var ha, ip var ha.
Vallahi çok. İp var mı?
Var var.
Varsa getir ya.
Özür diliyorum. Arif bir de olmuş.
Varsa getir baba.
Tamam kardeş bir de Arif baba özür diliyorum.
Yok getir getir.
İp
Bak tamam bir de olmaz.
Çok konuşuyor bak.
Gel otur.
Desibelin yüksek. Bak bu adam YouTube videosu çekiyor kardeş bak.
Tamam otur gel. Tamam özür diliyorum özür.
Ömer sen niye çok
Tamam.
Tamam abi adam bu çizgide duruyor.
konuşuyorsun lan? Ha?
Tamam.
Ha Ömer sandım.
Sen de tamam bitti.
<laughs>
Aha özür diliyorum bak.
Tamam.
Aha ben buradayım.
İp gelsin baba.
Arif Bey ben buradayım.
Abi.
Oğlum bir daha bak beni sinirlendirin bak.
Tamam.
Tamam.
Adam burada YouTube videosu çekiyor diyorum kardeş.
Ya vallahi he
Lan nasıl adamsınız
Ben
Sinan,
oğlum ya?
oturduğum yerden bir daha kalkmayacağım abi, bitti.
Sinan bari sen yapma kardeş sen.
Tamam abi oturuyorum.
Ben buradayım Arif.
O zaman
Beni sinirlendirdiler bunlar, bir Ömer bitti, onun ben ağzına sıçtım.
Berkay sen ne yapıyorsun adam? Görüşemiyoruz çoktandır.
Berkay Baba gelmiş ya.
ben iyidir abi. Enes abi aradı video hani gelmiyoruz mu diyor.
Berkay.
Ne
Berkay
Ama Mahmut Baba
yapayım?
senin saç da bayağı oldu.
kanalın da hayırlı uğurlu olsun lan baba.
He ya ben zaten ama
İnşallah kanalın da diyorum hayırlı uğurlu olsun.
He teşekkür ederim ya, kanalı işte biraz canlandıracağız.
Mahmut abi.
Sen o bu.
Ama bak Berkay bak çok iyi bilir bak.
Berkay'ın saça bak hele benimkinden uzun.
Berkay gerçekten kanal olsun hani YouTube ayarları olsun bilir Berkay. Hani yardımcı olur sana bak hani.
Tamam Berkay tabii canım, Berkay bize yardımcı ol.
He. Olur olur.
He.
Söyle ağam.
Parmak kaldırarak konuşuyor.
Sohbet ederiz.
Tamam söyle ağam.
Bugün çok elit takılıyorsunuz. Bunun sırrı ne acaba?
Kardeşim tıraşın bitsin sana anlatacağım ben, tamam mı kardeşim?
Tamam özür diliyorum.
Bekle he. Otur orada sen, geliyorum ben.
Tamam.
Otur.
Berkay senin de saçların bayağı uzamış sanki. Ben bak hele.
ben kestireceğim de videoya geç
Önü gel.
Usta benimki de uzun ya.
kaldık. Video Enes abi arıyor.
Aslında bugün böyle herkesin saç.
Ya he. Şimdi bu arada Mahmut Baba kamera burada değil mi?
He şey.
Burada abi.
He, Bay Mahmut'un kanalına konuşuyorum. Bu arada arkadaşlar bizim normalde videomuz vardı.
Evet. Aynen.
Berkay zaten kameraman. Hani ben de işte videoya girecektik ama geç kaldık. Saat kaçta kardeş?
Saat 2'de Enes abi şimdi aradı neredesiniz diye.
Ya boş ver.
Ama önemli değil, önemli değil. Bence Mahmut Baba ikimizi de yetiştirir her türlü.
Önemli değil. Önemli değil.
Bu kanalda ilk videosu olarak biz varız.
Yetiştiririm ben ya. Aynen.
Bak ilk
Aynen öyle.
Aynen öyle.
videosuna kadar da biz varız.
Ama geç kalıyoruz abi.
Bak, ama bak bir şey diyeceğim Berkay'ım.
Aynen öyle.
Şimdi ilk başta ben varım, sonra sen varsın yani. Bu adam bunu birleştirecek.
Senden sonra da ben varım.
İlk YouTube videosuna düşünsene, sen ve ben varız lan, ne kadar güzel bir şey.
Aynen öyle.
Değil mi
Aynen.
Aynen abi.
kardeş?
Kesinlikle.
Tamam.
Ama geç kalıyor. Ben zaten tıraş olacağım da.
Lan yanlarını alırsın lan, düzenlettirirsin işte, ayar hepsini.
Tamam ufak bir toparlama yaparız ya.
Oğlum Mahmut abi.
Sen merak etme, bana bırak.
He. Bir şey olmaz.
Biliyorsun ustalığıma da güveniyorum zaten.
81 ilde tek bir kuaför var ha.
Tabii ki de.
Onu öyle yaparız.
He, ustalığıma güveniyorsan sıkıntı yok.
Her sonuna kadar güveniyoruz.
Aynen aynen. Biz şimdi Arif'in tıraşını bitirdik arkadaşlar.
Evet.
Kanalıma yapacağımız, çekeceğimiz video için çok teşekkür ederim.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın de.
Tabii ki.
He.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi Berkay kardeşimin de saçını keseceğiz. Berkay kardeşimi biliyorsunuz. Yıllardan beridir Sefa Kındır, Mami Emen, Arif Boran çekimlerinde kamera arkasında kendisi kameramanlık yapmıştır.
Evet. Evet.
Kendisinin çok büyük emekleri var. Berkay'ım sen de güzel bir saçını keselim, ondan sonra bitirelim.
Evet abi.
Siz sonra çekime yetişin.
Evet.
Okey.
Aynen, aynen.
Hadi bakalım.
Ama biraz hemen katmam lazım.
Tamam.
Seninki olmuş zaten.
Aynen bitirdik ya.
Değil mi?
Arif 2 bitti.
He benimki bitti ha.
Herhalde çağırdılar yine sizi sanırım.
He ya varıyorlar.
Aynen. Al oğlum bunu.
Berkay baba. Baba gel otur gel buradan otur gel.
Ya burada oturayım.
Ha. Otur baba ya.
Ama ilk saçını yıkayak mı bir abi ya?
Niye lan?
Bir yıkayak ondan sonra kesek mi? Ya da direkt mi kesek?
Ya olmayı yık ya, doğru söylüyorsun, yıkabiliriz.
Ya vakit sıkıntısı var ya.
He.
Evet,
Ben şu
Evet.
direkt kesek.
Nescafe'mi içeyim.
Direkt keselim mi onu ya, kesim yani?
Aynen vakit sıkıntısı var.
Tamam baba.
Kimin,
Tamam.
Onlar kenara çek Arif.
benim mi senin mi?
Al bu seninki.
Kaç dakika?
Hemen abi.
Hani bizim bu
Yanları alak, üstleri çok kısalar ama abi. Uçlarını sadece.
yol mol muhabbetimiz falan uzar yani, o yüzden.
Tamam.
Abi göstereyim mi bir sana?
Göster nasıl bir kesim istiyorsun?
Bak abi şöyle bir şey.
Ama kardeş bak gideceğiz ha.
Böyle bir model mi istiyorsun?
Çabuk olun kardeş ya.
Böyle şunun gibi. Bak ama böyle taper fade abi böyle. Şunlar.
Ya aslında şu
Şu iyiymiş aynen.
Aynen bunu sadece üstü uzun olacak bende biraz.
senin kafa...
Biraz daha aşağıda olacak.
Tamam, kafa ve şekline de gider zaten.
Aynen ama üstünü uçlarını al abi sadece.
Uygun yani. Tarz bir şey yaparız.
Bak adamlar mesaj atıp duruyor kardeş, bak gideceğiz ha.
Tamam hemen erken biraz çabuk olalım da aynen.
Çabuk olun kardeş ya. Bak Berkay sen tıraş olmayacaksın oğlum ama lan.
Tamam abi alıyorum şu an.
Berkay'a dayanamıyor ha.
Ben anlamadım lan.
Tıraş oldum ya, o da olacak illaki yani. Yanlarına mı bırakıyor?
Yok abi sen ol dedin.
Tanıyor mu lan seni burada?
Ya ben ol dedim ama şimdi adamlar mesaj atıyor kardeş.
Bu arada abi mesela şu an Arif abi de çektin ya az önce.
Evet.
Ben zaten sonunda çok ufak bir şekilde görünürüm değil mi böyle?
Evet. Bu arada arkadaşlar yeni çırağımı da takdim edeyim size.
Böyle çok olmam yani.
Sinan Poyraz çok değerli bir insan benim için.
Süpürgeci. Fırçam nerede?
Çırağını yap.
iMedia 1.0.
Ama baba çırağını sana şikayet edeceğim. Az önce bak ben burada otururken bana rahatsızlık verdi. Beni rahatsız etti.
Tamam ben gereken tamam
Tamam he. Ben bir şey demiyorum.
Hah geldi o sonucu bak.
ben bir güncelleme atarım.
He.
Berkay işler nasıl ya?
İşler çok şükür iyi abi ya.
Vallahi.
Evet.
Çekim mekim devam ediyor. Sen Adana'da mı kalıyorsun yoksa?
İyi gidiyor çok şükür. Ben Adana'da kalıyorum abi.
Oo çırağa bak çırağa.
Neresindesin?
Baba temizlesene kardeş, çırak değil misin sen?
Baba sen temizle biraz daha.
Temizle. Temizle.
Nasıl çıraksın lan sen?
Bak baba bak. Allah Allah. Baba nasıl ama bak.
Berkay gibi adam oturmuş oğlum buraya.
Hiç bak hani rahatsızlık vermeden.
Bir saniye.
Gördün mü?
Evet ama yine de siz oturun bence.
Çok güzel tıraş ediyorsun.
Ha, yine de otururum.
Aynen abi
Otur.
Dediği gibi.
otursun bence.
Otur. Tamam abi, tamam abi.
Otur senin yüzünden akıyor.
Otur oraya, otur, otur şuraya otur. Otur.
Bak gene kahve dökülecek.
Ben şu an çünkü tedirgin oluyorum ondan.
Akıllı ol lan.
Otur. 50 ki adam bak bir tane YouTube videosu çekeceğim dedi.
Neyse ben şimdi
Adama bir türlü müsaade etmiyorsunuz ya.
Ben hiçbir şey yapmıyorum. Bak ben böyle oturuyorum.
He al baba, al.
onu ver abi, çırağıma ver.
Ha.
Ver onu bana.
Lütfen ben çırağımı rica ediyorum.
Tamam. He.
Abi bir şey diyeceğim.
Yok ama böyle oluyor.
He. Berkaycığım şimdi bu
Şu profesörlüğünü bak, şu profesörlüğünü nasıl biliyor musun?
Makinaları da kaliteli bak. Makinaları görüyor musun?
tabii makinelerimiz de çok iyi.
Bak şöyle bir insan var, böyle de bir insan var. Bu
Evet.
Ben ne yapıyorum?
insanların içinde strese girmeden rahatlıkla güzel bir şekilde saç tıraşı yapabiliyorsun. Bak beni tıraş ettin yani. Gerçekten
Evet.
Doğru diyorsun.
Başarılar.
gerçekten güzelmiş. Başka bir şey demiyorum ya.
Evet. Okuldan dolayı.
Sen izledin mi lan benim attığım videoyu Arif? Lan kadın ne güldürdü beni gece gece var ya.
Baba izledim de bak Berkay sana attım emmoğlu, onu bir izlesene emmoğlu TikTok'tan. Bak video attım, onu izlesene emmoğlu.
Oğlum şu an pisliğim abi.
He?
Şu an
Lan izle oğlum, bir şey olmaz lan, gülersin lan, hem eğlence olsun emmoğlu, daha gideceğiz şimdi.
Lan gülmekten var ya gece boyunca yıkıldım.
tıraş oluyorum ya abi
Bana ne?
Az önce sen de bana vurduydun.
şu an.
Emmoğlu aç lan aç, video attım sana lan.
Abi tıraş oluyorum ama.
Lan bir şey olmaz oğlum, ne olacak, cebine soksana bro.
Mal tıraş oluyorum da sanki ben kafamla oluyorum, elimle vuruyorum.
Kardeşim burası bak VIP VIP.
Aynen.
Doğru diyorsun abi.
Burası VIP ya.
Biraz şu elitliğe böyle zenginliğe bir çıta yükselelim artık lütfen abi.
Evet.
Gerçekten lütfen. Az önce gene vurdun ama.
Sen bana vurup duruyorsun ama yeter.
Hani nereden attın videoyu?
Bak o şey var ya. O şey var ya Mulu.
WhatsApp'tan mı?
O şey yani şey abi.
WhatsApp'tan mı?
Abo! Abo!
Bak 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 böyle.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Böyle bak.
Abo!
Ananı sikeyim.
Abo! Ver ver ben de yapayım, ver ver.
Dur. Bak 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 bak.
Abo!
Bak oğlum bak.
Anam ya.
Oğlum yazık.
Bak bak.
Dur dur yok yok.
Yazık oğlum. Abo!
Ama Emmoğlu ben.
Ananı s**eyim.
Bak yazık.
Çıkar be abi ya.
Abi yazık yazık. Vallahi yazık.
Ama Emmoğlu biz geç kaldık ya.
Ya.
Ben yapmadım baba.
Ne koyayım ya? Abi ne yapıyorsunuz
Hızlı
Ben yapmadım.
ya?
hızlı gidek diye yaptım aslında ben lan.
Niye? Abi bir çıkarsana şunu gözünü seveyim ya.
Vallahi ben yapmadım
Ama
Bir dakika dur
kardeşim.
Sen niye vurdun?
böyle de çirkin olmadı Arif.
düzeltiyoruz ya.
Ama geç kaldık kardeş.
Düzeltiriz, bir dakika bir dakika.
He ama videoya geç kalıyormuşuz.
Ya
Tamam da nereye gideceksin abicim,
Abo.
videosunu koyayım ya. Bir çıkarsana abi ya.
nereye gideceksin? Tamam da düzeltiriz.
Ananı çok çirkinim ya.
Böyle bir şey var.
Yok lan ben.
Aynaya bakamıyorum ya.
Abo bak
Abo.
Berko.
kepezdeki bak ben sarı boya var mı?
Ananı koyayım abi çıkar.
Bak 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 bak.
Tamam çıkarayım da yani böyle mi gideceksin sen?
Bak bir kendine baksana bir.
Yo yo
Berkay?
Kendine bir baksana, kendine bak bak.
çıkar bir abi bakayım ya.
Tamam da bu şekil gidilmez ki. Bir dakika ya.
Oğlum böyle bir şey yok lan.
Ananı satayım çok kötü. Abi siz niye böyle bir şey yapıyorsunuz
Böyle bir şey yok lan.
Siz niye böyle bir şey
Berkay'ım
ya?
yaptınız?
biz geç kaldık diye düşündük. Acil gidek diye.
Ya neyi geç kaldık abi, siz niye böyle bir şey yapıyorsunuz harbiden ya?
Ha?
Acil hani acil.
Yazık lan.
Sikeceğim videosunu giderik yani.
<laughs> Oğlum ben hiç ciddi alamıyorum lan şu an Berkay'a.
Adam kesiyor.
Ya.
Kardeş.
Abi bir şey diyeceğim.
Gargamel.
Beni çıkartın gerçekten şu an yaptığınız çok ayıp.
Tamam.
Vallahi çok ayıp ya.
Bak ne yapıyorsunuz ya? Ben saçımı zaten adamım kesek dedim, siz üstüne al.
Baba yarrağımı
Kardeş ama hani ben geç kaldık.
Ay.
Lan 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 sıfıra vurma ya.
Ya abi ne yapıyorlar ya?
Aa yanı da aldı bak bak yanı da bak niye yanı aldın
Lan kardeş.
Abo.
kardeş?
Üzülüyorum.
Ya ver hele şunu bir dakika kardeş.
Lan bak ya bak yanı da aldı göreyim lan ben bunu bak belki kurtarabilirdik yani.
Vallahi çok ayıp. Adam şimdi benden bilecek ya.
Ya ananı
Bir adam şimdi benden bilecek ya.
Ya bak. Ya işte bak ama bu YouTube kanalı.
Abo.
Bak.
Nerede lan o?
Çarpsın sıfır. Bay Mahmut'un
Allah'a.
Allah'ın ben
kanalı.
Abo. Baba ne yaptı öyle ya? Arif.
Ne nerede?
Allah.
Tamam ha.
Gel gel göster gel.
Abo bak sıfır vurdu.
Bak hele ne yaptı ya. Bak hele.
Abo.
Oğlum mal mısın?
Usta. Ya bir şey diyeceğim abi, yaptığın şu an
Mal amına koyayım.
Gerizekalı.
çok ayıp ya.
Mal. Şerefsiz abi niye şey? Bay Mahmut'un kanalına çekiyorduk biz bunu, ne oldu ben anlamadım ki kardeş, ben acele edek diye biraz
Kardeş.
Abi şu an ben...
şey yaptıydım.
Abi sen niye böyle bir şey yaptırttırıyorsun kanala ya?
Kardeş benim de haberim yoktu böyle bir şeyden.
Ama Mahmut'un kanalı kardeş
Benim haberim olsaydı ben müdahale ederdim ya.
Ya.
bizim, ama bizim kanalımız değil kardeş.
Birden yaptılar, sen de gördün ya.
Bay Mahmut'un kanalı ben bu bizim kanalımız der ki bu kardeş.
Ha kameradan aç izle. Birden yaptılar ya.
Abi tamam da siz niye yapıyorsunuz böyle bir şey? Bak en son videoda ben
Baba yazık.
Yalan Berkay, Arif'in kanalı yalan.
dedim.
Lan ne yalan söylüyorsun oğlum,
Vallahi
Bir
yalan
Oğlum konuşma lan.
dakika, güvenlik kamerasından aç izle bak.
söylüyor yalan. Yok kardeş yok, manyak mısın, benim kanalım değil lan.
Benim bir şeyden haberim var mı?
Yok.
Arif'in kanalı Berkay.
Baba Mahmut'un kanalı benim kanalım değil kardeş.
Tamam da bak güvenlik kamerasından aç izle.
Ömer kimin kanalı?
Ben hiçbir şeyden haberim yok.
Arif sakin ol.
Abi ciddi senin kanalın mı?
Yok ama yok yok lan.
Abi öyle bir şeyse harbiden konuşmam sizinle ya.
Lan oğlum deli misin ben?
Gerçekten konuşmam.
Baba açıklasana benim kanalım desene.
Kardeşim senin saçın da böyle olacak. Böyle olacak saçın.
Ya benim kanalım benim.
Bu baba Bay Mahmut'un kanalı kardeş, benim kanalım değil. Ben de bir yandan ben hani acele edecek bir an önce gidecek diye bir anda vurayım dedim.
Ya siktir et her şey. Abi bu kanal senin kanalın, dürüst ol.
Benim kanal değil lan.
Eğer sen kanalaysa gerçekten konuşmam bak en
Benim kanal değil.
Lan gerçekleri söylesene oğlum ya.
son. Bak çekiyor hala bu ya.
Sussan oğlum. Pis.
Gerçekleri söyle lan.
Baba bu Bay Mahmut'un kanalı kardeş, bu adam bir defa kanal video atacakmış oğlum.
Kardeş bu kanal benim kanalım.
Benim kanalım değil kardeş bu.
Bu pislik de kesin Sinan'ın başının altından çıktı.
He.
Sen Sinan'a
Kim vurdu bana?
Sinan kandırdı beni.
uydun değil mi?
Peki benim
Hep Sinan yavşağı.
Arif Boran kanalına hoş
saçıma kim vurdu?
He?
geldiniz.
İlk saçıma kim vurdu benim?
İlk saçına, ilk
Arif abiyle Sinan ikisi aynı anda vurdu.
Sen niye vuruyorsun abi?
sayın ayından vurdu, ben öyle gördüm.
Ben oğlum ben aceleydi gidek falan geç kaldık dedim.
Şimdi ben ne yapacağım peki?
Mahmut. Abi
Şapka takarsın.
Abi ne şapkası, ben ne yapacağım sürekli böyle?
Mahmut diyor. Berkay,
Şapka.
Oğlum adamın saçını ne hale getirdin lan?
Berkay, Arif Boran kanalına hoş geldin.
Bak görüyorsun değil mi kardeş? Bir de iftira atıyor bak, Arif Boran'ın kanalına hoş geldiniz diyor.
Abi senin kanalıysa zaten gerçekten çok tartışırız bunu eğer senin kanalıysa.
Lan değil oğlum, benim kanal değil,
Vallahi kardeş.
Kanal benim kanalım.
manyak mısın? Bu adamın kanalı.
Ben de bu saçı düzelteceğim. Ne gerekiyorsa yapacağım, tamam mı?
Ha.
Oğlum arkası çok kötü lan.
Abi nasıl düzelteceğiz bunu?
Bak arkanın fotoğrafını çekeyim mi sana, gel gel. Dursana öyle bir. Öyle bir dursana.
Arif.
Bak. Dur dur, düz dur, düz dur.
Lan dur yırtılmıyor dur.
Ya çekme abi.
Düz dur.
Gömleğimi yırttın lan.
Bak bir de böyle.
Ben ne yaptım kardeş ya sana?
Allah aşkına
Bak.
Abi ne yapmışsın var ya?
giderken gömlek alayım da sus ya.
Ben suç... Kanal bunun kardeş. Vallahi kanal bu.
Lan niye lan?
Yalan yok kanal sen lan işte.
Kanal senin mi ya?
Lan piç niye lan? Ya ben de.
Vallahi kanal bu, vallahi bunun kardeş. Vallahi bunun.
Bak bir de vallahi diyor.
Tamam kanal sen tamam.
Abi o yayınla gel kardeş, çekme çekme, yayınlamayacağız.
Baba, Mahmut'un kanalı kardeş bu.
Abi bu seninse de benimki yayınlamayacağız.
Amına kodum
Yok
Yok
gömleğimi yırttı piç.
yok.
lan, Mahmut'un kanalı emmi bu.
Olsun yayınlamıyor abi, niye böyle bir şey yapıyorsunuz?
Adam.
Öyle azıcık
Ama çok bak
Tamam da
sakin olun bakayım.
bir dakika dur.
düzelteceğim.
Bak anan sarı boya var mı?
Dalga geçiyorlar ya, kafayı yiyeceğim ya.
Vurduğun yere bak.
Bak. <laughs> Çok kötü darılır lan bana.
Piç. Sağlam gömleği yırttı, yırttı.
Mahmut sence ne yapayım baba, açıklayayım
Sağlam yırttı ha.
Abi hiç darılmaz
mı?
Arkada öyle bir
sen.
Mehmele gir.
yere vurmuş.
Ha?
Benim de bir şey yapma, benim de. Nasıl?
Berkay'ım. Berkay.
Burası sıfır ha şu an. Şu an burası sıfır
Berkay.
Bir dakika.
senin.
Söylemeden önce ben Berkay'ı ikna edeyim, ondan
Sigara versene de bana bir tane.
Hani
sonra söyleyeyim.
Tamam
burası sıfır şu an.
Tamam mı? Yoksa bana ağırlaşır.
ha, öyle olur mu? Daha iyi olur değil mi öyle?
Sen şu an saç...
He. Ben Berkay'ı ikna edeyim.
Berkay canlı
Baba Mahmut,
Bir dakika, bir dakika.
yayın.
Bay Mahmut onu ikna etsin.
He.
Bir dakika.
Lan ben de adamlara.
Oturtursun onusunu açıklayayım.
Ben onu bir ikna edeyim,
Ben şimdi çok kızar kardeşim değil mi?
Sana vereceğim, vereceğim.
yoksa çok aşırı derecede
Öyle değil mi?
Dur az gıda alayım da vereceğim.
sinirlendim.
Tamam.
Berkay bir dakika gel. Bir dakika. Bir saniye, herkes bir sessiz olsun.
Abi bunu çıkart ben.
Tamam bir dakika Berkay, bir saniye bak. Sana bir sözüm var. Bu saçı çok güzel keseceğim.
Gel lan gel gel.
Tamam bir saniye.
Abi saçı istediğini kes. Saçım yok yok, uçlarına da yaptık. Ana saçım yok.
Ya bu bir saniye.
Var var, olmaz olur mu? Bir sürü
Şimdi
Saçım yok.
var. Çok avuz.
bir şey diyeceğim.
Abi başlık
Ne kadar
Şimdi ne oldu biliyor musun?
hemen.
yakışmış ama ha.
Bak ben bir şey diyeyim. Bizim kanımıza kim girdi biliyor musun?
Kim?
Bizim kanımıza Sinan girdi.
Aha bu. Aha bu.
Sen niye geliyorsun ki zaten buraya?
Arif Boran kanalı. Kanal Arif Boran
Bak bir şey diyeceğim.
Lan
Bu niye
kanalı.
yalan söyleme.
burada ki ya?
Şimdi bak bir şey itiraf edeyim.
Şerefsiz adi.
Bu normalde benim kanalımda değil. Arif'in kanalı. Biz
Ya.
Abi sana bir şey
böyle bir pusu yapacaktık.
Ben söylemiştim.
diyeyim mi?
Ama.
Baba abicim görüşürüz.
He.
Dikkat et kendine, ben seninle bir
Ama yok oğlum, olur mu lan?
Ben bu saçı
daha
Oğlum olur mu lan?
Ben dedim
düzelteceğim ama.
Abi
Olur mu lan?
kardeş.
sana sigara ver. Yok bana
Ama
Olur mu lan?
düzeltme, ben hiçbir şey yok.
bunu düzelteceğim.
Bana vur gitsin. Bana artık önemi de yok.
Yok yok.
Bir daha da gelmem zaten.
Tamam bunu düzelteceğim.
Oğlum olur mu lan öyle şey?
Ben demiştim kardeş.
Manyak.
Bana sigara versene bir tane ya.
Yok yok.
Abi videodayız ya.
Olur mu lan? Oğlum.
Olsun bir şey olmaz.
Oğlum.
Sikerim videosunu ya.
Ama arkadaşlar bak şuraya yorumlar gelsin.
Yayınlanmasın ver. Yok ver. Abi sigara yok.
Herkes diyordu kameramana pusu, Berkay'a pusu.
Abi sigara versene bana bir tane.
Bunu normalde Sefa Mami yapacaktı.
Aynen.
Gerçekten yapacaklardı. Ben hırs ettim. Gerçekten ben yaptım.
Abi bu yayınlanmayacak ki ama sen boşa
Ama
Bir şey diyeceğim sana.
çekiyorsun.
Tamam da ben güzel
ya ama yapacağım kardeş.
Yok bu video yok.
Tamam sakin.
Mahmut abi.
kesersem
Abi.
Oğlum
yayınlar mıyım?
Bir şey söyleyeceğim. Otursana bir.
sakinleştiririz lan.
He?
Bir otur, bir şey göstereceğim.
Ya ben oturmak
Bir dakika bir
Berkay.
istemiyorum ya.
Lan çok üzüldüm lan.
otursana, bir şey göstereceğim.
Ben oturmak istemiyorum ya.
Bir otur da bir şey
Gel gel.
Bir dakika otur ya.
göstereceğim sana. Bir otur bir.
Bir sakin ol. Ya bir
Şimdi bak Mahmut abiye ben bir model tarif edeceğim.
Çok üzüldüm
bir
O nasıl?
gerçekten, çok üzüldüm.
dakika ben sana
Mahmut abi.
Ya abi bir daha buraya ya.
Tamam otur tamam otur.
Yok ben istemiyorum ya.
Ben o saçı var ya, ben o saçı yemin ediyorum Leonardo DiCaprio gibi keseceğim.
Tamam otur. Otur. Ha. Allah'ını seversen.
Bir alkış alalım.
Alkış alkış alkış. Alkış.
Brad Pitt gibi olacağım.
Gel amına koydum.
Alkış alkış yap.
Aha geldi. Aha.
Ne koydum seni?
Berkay, sakın Berkay.
Pusu yapar.
Yemin ederim öldürürüm.
Emmi koydum.
Gir.
Vur. Aa gitti.
Abo.
Aa gitti.
Alkış, alkış.
O hep orayı uzatıyor yaptı.
Abo.
Şaka şaka.
Bir şey dedik bari.
Şaka yaptık, şaka yaptık, şaka şaka.
Abo.
Gel, gel, gel.
Şaka.
Gitti.
Tamam, tamam, tamam.
O hep orayı uzatıyor.
Ya işte.
İntikam alındı.
Küçüklük olsun diye onu orayı kesmiş.
İyi yaptın, iyi yaptın.
Tamam, tamam. Arif.
Orayı uzatamayacak ya.
Şimdi intikam alındı Berkay.
İntikam bu video yayınlanmayacak ki.
Tamam. Ya bir dakika bak,
Bu video yok. Benim saçım tıraş et gideceğim.
Berkay sana bir şey söyleyeyim mi?
gönlünü etmek için bak Sinan'ın saçını da kestik.
Bence...
Evet.
Biz bu videoyu yayınlayacağız.
Abi git düzelt gideceğim.
Arif
Boş ver video yok
Evet.
sen söyle.
yok.
Söz sende.
Gaddar bot.
Bay Mahmut'un kanalı değil mi? Bay Mahmut.
Evet.
Arkadaşlar Bay Mahmut'un kanalında videomuz devam ediyor.
Sen altı video yok yok video yok.
Ya var onu ayarlarız onu.
Ben istemiyorum. Ben istemiyorum.
Yapacak
Normalde Berkay kamera önlerinde durmayı hiç sevmiyor. Videolarda oynamayı hiç istemiyor. Ne zaman çağırsak kabul etmiyordu. Ama bu arada buna rağmen yorumlarda ben devamlı görüyordum.
Abi video yok ama işte sen boşuna konuşuyorsun.
Berkay'a pusu, kameramana pusu.
Ne yaptın?
Hep bunları görüyordum. 12 çıktı mı?
Ben için tıraş et ben gideceğim ya. Abi siz de gidin ben tek tıraş olmak istiyorum.
Tamam. Tamam. Tamam tamam.
Yok ben seninle de konuşmuyorum, video da yayınlanmayacak.
Olur olur. Olur mu lan öyle şey?
Boşa çekiyor.
Bir şey diyeceğim.
Olur mu lan?
Şurayı ben alayım mı?
Yok hiçbir şey alma yok.
3 tane.
Berkay'ım bak gel düzelteyim kardeş.
Yok abicim siz çıkar mısınız?
Vallahi bak.
Ben abi düzelsin.
Vallahi.
Ben bir daha da yanıma gelmeyin.
Gel gidelim kardeş, ayıp olmasın gel.
Konuşmayın.
Oğlum olur mu lan?
Gerçekten konuşmayın.
Oğlum olmaz lan öyle. Oğlum kamera da söyle lan.
Sen şimdi bak.
Adam bize küstü lan
Gel kardeş gel, ayıp olmasın gel
Sen de çık
kardeş.
kardeş gel.
kardeş.
Ben ne alaka?
Kafamı tuttun amına koyayım.
Ben hayır doğru.
Git.
Ben de mi gideyim lan Berkay?
Tamam.
Kardeş gel gidelim ya.
Oğlum ben yapmadım lan.
Ben çağırmayın video da gelmiyormuş Berkay'la.
Olur mu lan kardeş?
Kim çekiyorsa çeksin.
Bizi bir rahat bırakın kardeş. He.
Sen de çık kardeş ama sen ne geziyorsun burada?
O da mı çıksın?
Yok o
Kameraman da çıkardı, böyle bir şey yok ya.
Arkadaşlar gerçekten Berkay gerçekten çok kötü oldu.
He lan kardeş bak hele.
Çok kızdı. Sus dur, senin yüzünden oldu çek.
Bunu gibi olacak.
Ağzına yüzüne sıçarım seni şimdi.
Ben ne yaptım kardeş?
Lan gel bir dakika dur dur.
Dışarı gel abi.
Dur.
Senin yüzünden bak sabahtan beri Arif'in kanalı, Arif'in kanalı. Niye öyle diyor?
Niye diyorsun kardeş?
Niye öyle diyor?
Ben seni mahvederim.
Ben deme.
Amına kodum.
Oğlum ben demedim, vallahi demedim.
Tamam tamam.
Demedim ben size hı? Niye akıllı olmuyorsunuz?
Vallahi bir şey demedim Arif.
Sabahtan beri niye Arif'in kanalı, Arif'in kanalı diyorsun? Arkadaşlar videomuz burada bence bitirek. Berkay gerçekten çok sinirlendi. Bak bak. Bana mı vuracaksın?
Yok yok.
Arkadan bana mı vuracaksın?
Yok.
Şu an Berkay saç toparlamaya çalışıyor. Baksana, camdan baksana.
Oğlum yazık lan bize.
Gitti lan çocuk saça bak.
Çocuk bize çok kızdı kardeş.
Ben bile gittim
Çok
Vallahi billahi bize çok
bırak.
kötü oldu.
kızdı. Arkadaşlar normalde dediğim gibi gerçekten bu pusuyu Sefa veya Mami yapacaktı.
Sıfırı iyi yapmadım ben markette.
Oğlum ama vicdansızlık yapma lan.
Kardeşim bana gömlek alacak mı?
Bu da gömlek derdinde bak.
Ama tamam.
Vallahi bak ama geliyor. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyoruz. Mecbur bitiriyoruz. Gerçekten Berkay çok üzüldü galiba. <laughs> Çok aşırı tepki verdi. Ben hırs ettim. Gerçekten hırs ettim. Hatta geçen videoda da Berkay hatta söylemişti. Ben kesinlikle gelmem. Ben bu videolarda oynamam dediğini söylemişti.
Büyük konuşmayacağım. Büyük konuşursan cevabı alırsın Arif Boran kanalında.
Yani arkadaşlar uzatmaya gerek yok. Yorum ve like atmayı unutmayın.
Abone ol.
Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bu mu?
Bu hala çekiyor. Abi bunu alsınlar.
Çeksin.
Bunun bu video yok ki zaten yayınlanmayacak, böyle bir şey yok.
Kardeş şunun üstüne bassana, dursun şu ya.